Evet, turumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Neler yaptık? iki saat bir dakikada otuz dört kilometre mesafeyi kat ettik. Resmi olmayan sonuçlarla yirmi dört dakikada Turunç yokuşunu tırmandık. En iyi üç derecemden biri. Tahminim o ki bir sürpriz olmazsa. bin yüz doksan kalori yakmışız. Güzel, tatlı, severiz. Ortalama on altı virgül sekiz hız. Ortalama yüz on yedi nabız. Nabız çok düşük. Yokuşu, Turunç yokuşunu ortalama yüz altmış nabızla çıktım. Sonunda yüz yetmişi gördüm. Bacaklarımda güç vardı. Çıkması keyifliydi valla. Serinlik de olunca ilaç gibi oldu. Şimdi soğumaya geçtik. Aktif soğuma. Önce durdum. on dakika falan bayağı bir fotoğraf çektim. Yeni bir teknik geliştirdim. Göğüs hizamda bir yere koyuyorum kamerayı. Bu arada bir drone çekim yapıyor sürekli. Limanın üzerinde. Kamerayı göğüs hizamda bir yere koyuyorum. Sesli ya da elle komut alırsa, almazsa on saniyeden geri saymayla. Oo, drone indi, iniyor. İndi, iniyor. Kim iniyor, indiriyor bakalım. Hadi çekelim bakalım. Şu genç çekiyormuş. Of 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 of, cam kırıkları. Of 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 of. Burada fena fena şeyler olmuş. Ben buradan geçmeyeyim ya bir iki gün. Burada cam kırıkları var. Sikintili buralar. Sikintili. Ah. Of var ya. Atsam bir tur daha atarım. O kadar güzel hava. Ben de o kadar diriyim ama gece uykusu çekmem lazım ki yarın da gündüz sürüşü yapabilelim. Çünkü yarın vardiya sonrası sürme şansım olmaz. Ertesi günü için düşünerek, Perşembeyi düşünerek benim yarın vardiya öncesi sürmem lazım. Ama Gökbel, ama Aksaz, ama içmeler, ama Turunç.
Gidebiliriz zaten.
Gidin gidin, ben oradan geldim. Çok güzel oralar.
Zabıtalar mesai bitirmiş galiba ya. Zabıta yok ortada. <laughs> Yaşatmaz seni güneşte artık, yağmurda yaşatmaz seni güneşte artık. Mevsim sonbahar, mevsim sonbahar, mevsim sonbahar, mevsim sonbahar. Oy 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 oy. Bugünün sürüşü de bu kadar olsun ya. otuz beş kilometre. beş yüz seksen tırmanış. Tam tadında. Tam tadında. Benim her günü en az otuz beş, en az beş yüz otuz toplamam lazım. Böyle olursa ne olur? Hadi bir gün pas geçeyim. Bir gün bir sebepten çıkamamış olayım. Ya da yokuş alamamış olayım. İki günde bin beş yüz alan. Haftanın bitimine beş gün kala. İyi ya. Üç gün daha tırmansam hedef tırmanış üç bini yakalıyorum. Sonbahar, mevsim sonbahar, mevsim sonbahar, mevsim sonbahar. Ecnebiler basmış burayı. Ben buradan dönerim.
Şarjım da bitmedi ya. İyi. Alışamadım bir türlü ya şöyle sürmeye o janta. Böyle deniyorum ama. Ay çok güzel be. Hava çok güzel be. <laughs> Eve gitmekten vazgeçebilirim her an, her an şey. Ama şarjım yok bak. Bu yeterli bir şey. Kameranın şarjı yok. <laughs> Bir de yarın gündüz sürmem lazım. Yoksa sabaha kadar sürülecek zaman. Yazın en güzel yanı rahat rahat ince ince çıkıp sürüyorsun. Tek kötü yanı buradaki gürültü patırtı. Ama bu da işin bir ekonomisi. Sonuçta insanlar buraya bunun için geliyor. Oba! Kayıt bir yerde durursa bilin ki şarjı bitti. Sizin için şarj bitene kadar kayıt alıyorum.
Abi Musa bak ben
Marmaris'in gecesini gündüzünü görmedim demezsiniz. Gelirseniz de yabancılık çekmezsiniz.
Bugün sürüşe çıkmadan önce Cem'in kanına gireyim dedim. Mesaiden çıkınca adam yorgun oluyormuş haklı olarak. Başka bir zaman falan peşmekan dedi. En fazla ben onu pazar günü akşamüstü kandırabilirim. Akşam sürüşü için. Ne yaparız? Birlikte turunç yokuşunu çıkarız. Çok parlak fikir. Ben bu, bu hafta ona bu zehiri salayım. <laughs> Tek. Buradan sana açık teklif. <laughs> Bu pazar. This Sunday. Together. Turunç climb.
Belki zor.
What you say?
Evde üç kişi çalışıyor.
Gerçi bilmiyorum ne durumdasın. Yokuş alabilecek misin? Ya da almak isteyecek misin? Ama senin için gerekirse Aksaz'a da gider gelirim. Dolunay olsun yeter ki. Deli gibi gideriz. Salayım ben zehiri bu hafta bizim oğlana. Siz hala burada mısınız ya? Çalıyorlar, söylüyorlar. Helal olsun. Ben on gibi buradan geçtim. on iki oldu. on iki on geçiyor. yirmi geçiyor. Hala buradalar. Hala, hala söylüyorlar. Kameranın da şarjı bereketli çıktı ha, bitmedi. yüzde otuz deyip geçmeyeceksin. Yağmurda yaşatmaz seni güneşte artık. Yanarım yanarım. Koray Candemir'in Tribute albümünü dinleyemedim, ona yanarım. Eve gidince şu müzik olayını telefonda düzenleyeyim, halletmeye çalışayım. Yeni türkü tamam, güzelsin, iyisin de. Gitmiyorsun be bu saatte. Lan şerefsiz. Yoruldun mu? Nöbetçi zabıtalar varmış burada. Ne haber?
I looked. Ben soldayım işte. One shining moment. One shining moment. One shining moment. Dayı, dayı. Gently be touch me dedi. Böyle böyle alışmaya çalışıyoruz işte Özhan. Lost in time. İki buçuk saat olur bu sürüş ya. Ben bu hızla gidersem. <laughs> Eve on beş dakikaya anca varırım. One shine a moment. One shining moment. One. İyi dayım geçti. Yavrum ne diyorsun sen öyle? Çocuğum. Dondurma alsam mı ki ya? Azaldı dondurma. Alayım lan. Mado açıksa alacağım lan. Yarım kilo kestane. One shine moment. Hak ettik dondurmayı. Zaten.